Burada bir yaz günüydü sanıyorum. Başımıza geçen güzel bir hatıramızı daha sizlere anlatmış olalım. Bahçemde çiçeklerle meşgulken tabii ayağımda terlik, paçalarımı sıvamışım. Elimde efendim çapa. Bir yandan işte güllerin dibini kazıyorum, fidanların dibini kazıyorum falan. Arkamdan bir ses duydum. Merhaba, kolay gelsin dedi. Döndüm baktım. Sanki Yeşilçam'dan bir adam fırlamış gelmiş. Yeşilçam jönü gibi. Ee, bunu mübalağa olsun diye söylemiyorum. Bildiğimiz e, kulak üzeri saçlar efendim, favoriler falan. Grand tuvalet çok yakışıklı. Buyurun benim dedim. Şöyle baktı bana. Siz misiniz dedi. Benim dedim. Size sarılabilir miyim dedi. Sarılabilirsiniz dedim. De hayırdır dedim. Ben teşekkür etmek istiyorum size dedi. Sarıldı. Ee, arkada caminin yanındaki bankta otururken e, dedim mevzu nedir? Niye sarıldık? Ee, detaya girebilir miyiz falan. Dedi ki hocam ben e, Hristiyan bir e, din adamıyım. E, buradan iki ayda bir geçerim. Bu yoldan iki ayda bir geçerim. Buraya da uğrarım. Buranın manzarası çok güzeldir dedi. Yazın burası çok cıvıl cıvıldır. Sen de bilirsin zaten. Piknik alanı olduğu için. E, ben buraya uğrarım dedi. E, fakat yıllardır e, bir üzüntümü size bildireyim aynı zamanda dedi. Şu an görevli olduğunuz cami yaklaşık on yıldır e, izbe bir halde, harabe bir halde çok üzülüyordum dedi. Tuvaletlerine girilmez, içine girilmez, dışına çıkılmaz, üzülüyordum. Sonuçta Allah'ın, havralar da Allah'ın mabedidir. Kiliseler de Allah'ın mabedidir. Camiler de Allah'ın mabedidir. Ama son birkaç yıldır burada ben bir değişiklik görüyorum dedi. Bir, bir, bir el değmiş buraya dedi. Ve içeride sordum. Lokantada sordum. Buraya bu hizmeti kim yapıyor? Buraya hoca geldi. Bir imam atandı dediler. Ben de tanışmak istedim hocam dedi. E, ismini söyledi. E, tebrik etti efendim. E, hocam dedi yani Allah'ın mabetlerine yapmış olduğunuz bu hizmetlerden dolayı e, Tanrı sizi kutsasın dedi. Efendim ben de bir mukabele dedim. Sonra tabii tanıştığımız için işimi gücümü bıraktım. Geldik hemen benim e, tesise çay tatlı ikram edeyim dedim. Güzel işlerinizi takdir ediyorum. Fakat ben bir Hristiyan e, bir kardeşiniz olarak Müslümanlara çok kırgınım dedi. Hayırdır inşallah üstadım, niye kırgınsınız dedim. Şöyle kırgınım dedi. Biz sizin peygamberinizi kabul ediyoruz.
Ama siz bizim peygamberimizi, siz bizim dinimizi e, kabul etmiyorsunuz dedi. Buna nasıl kanaat getirdiniz dedim yani. Ve kırıldınız kendi kendinize. Bunu dedim açıklığa kavuşturalım. Buradan sizin e, bu kırgınlığınızı atlatmış olarak e, gönlünüzü böyle ferahlatmış bir şekilde buradan göndermek istiyorum dedim. Yani bizim peygamberlerimizi aslında kabul etmiyorsunuz dedi. Peygamberlerimizi kabul etmiyorsunuz. Ha, mevzu derin. Mevzu derin. Dedim ki size tek cevap vereceğim dedim. Tek bir cevap vereceğim. Umuyorum ki tatmin olacaksınız dedim. Şimdi içeride çalışan sekiz on tane garsonumuz var dedim. Bu garsonları çağırayım dedim buraya. İçlerinden İsa, Musa, Davut, Yahya, Süleyman, Meryem ben size bulurum dedim. Bulurum dedim. Bana kendi cemaatinizden adı Muhammed olan bir pe, bir tane e, cemaat gösterebilir misiniz dedim. Gösteremem dedi. Ama ben size gösteririm dedim. Bakın biz sizin peygamberlerinizi, bizim dediğiniz aslında bizim de peygamberlerimiz. Niye? İslam bir kapı. İslam bir kapı. Bizim amentümüz vardır dedim. Bu amentü kapının koludur. Bu kolu kıvırıp içeri girmen için amentüyü kabul etmen gerekir. O kapının kolunu aşağı indirmen gerekir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi. Yani bütün peygamberlere de iman etmeden biz iman etmiş olmuyoruz dedim. Sizin peygamberleriniz de haktır. Bizim de peygamberlerimizdir. Davut Aleyhisselam'a gönderilen din haktır. İsa Aleyhisselam'a gönderilen din haktır. Muhammed Aleyhisselam'a gönderilen din haktır. Ancak bize kırılmaktan önce e, kırıldığınız meselenin aslında sizin e, kendi içinizde besleyip büyüttüğünüz, e, kendi kendi kendinize kurguladığınız bir takım şeylerdir. Aslında siz de iyi biliyorsunuz. Son ahir peygamberin Hazreti Muhammed olduğunu. Siz de biliyorsunuz. Ee, İncil'in de, Zebur'un da, Tevrat'ın da Kur'an'ın içinde barındırıldığını, efendim, temsil edildiğini çok iyi biliyorsunuz. Evet biliyorum dedi. Yani bunu söylemem aslında doğru değil ama ee, Sayın Hocam o zaman şöyle söyleyeyim. Evet biliyorum dedi. Kur'an-ı Kerim'i birçok din adamından daha iyi okurum dedi. Birçok imamdan daha iyi okurum dedi. Arapçasını da okurum. Mealini zaten okuyorum dedi. Ee, Hayranlıkla karşıladığım birçok ayetle karşılaştım dedi. Yani bunu bir insan yazmış olamaz. Bu bir insan yazgısı olamaz. Bir annenin karnındaki bebeğin evrim şemasını gördüğüm zaman dedi, bin dört yüz küsur sene önce gelmiş bir adamın bunu zihninden söylemiş olmasının imkansız olduğunu gördüm dedi. Fakat Sayın Hocam, bu benim işim dedi.
Bizim ateist imamlar gibi oldu.
Bu benim işim dedi. Ben bir papazım. Ee, ve ben profesyonel manada bu işi yapıyorum dedi. Kabul ediyoruz. İsa Aleyhisselam da haktır. Efendim, e, Davut Aleyhisselam da haktır. Muhammed Aleyhisselam da haktır. Siz Allah'a bu yolda, bu kulvarda hizmet ediyorsunuz. Biz Allah'a bu kulvarda hizmet ediyoruz dedi. Ama hocam verdiğiniz cevap beni tatmin etti dedi. Yani size kırgınlığımızın olmadığını fark ettim şu anda dedi. Demek ki değilmişiz dedi. Yani e, çevremde evet İsa, Musa, Davut, Süleyman çok dedi ya. Çok dedi. Demek ki ben meseleye bu açıdan hiç bakmamıştım dedi. Karşısında soru sorulmuş ve tatmin edici cevaplar vermiş bir adam olarak sizden bahsedeceğim dedi. Yani bu cevabı, bu soruyu ben birçok hoca arkadaşa soruyorum dedi. Soruyorum. En tatmin edici cevap buydu dedi. Çok teşekkür ediyorum dedi. Ee, hala buradan gelip geçerken uğrar, halimizi hatırımızı sorar, çayımızı içer ve yoluna devam eder. Böyle bir hatıramız da olmuştu e, Güven Park Camii'mizde sevgili Sinancığım.